Çok sayın izleyicilerimiz, o meşhur mezbahane şu anda neredeyse tamamen sular altında kalmış vaziyette. Yaklaşık bir otuz kırk santimlik mesafe kalmış. otuz kırk santim baraj sularının yükseldiği takdirde mezbahane tamamen sular altında kalmış olacak. Burada tabii ki yola şöyle büyük bir taş konularak insanların daha ileriye gitmesi önlenmeye çalışılmış. Artık baraj suları Ahalt'a girmek üzere. Yani Ahalt evleri de yavaş yavaş sular altında kalmış olacak. Daha önceden tarlalar sular altında kalmıştı. Fakat artık bundan sonraki videolarımızda da Ahalt'taki evlerin sular altında kalma görüntülerini sizlerle paylaşmış olacağız. İzlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın.
Kaçkarın başı kardır, kaçkarın başı kardır, onun da yari vardır, onun da yari vardır, onun da yari vardır. Üç gün görmesem seni, üç gün görmesem seni, anla yüreğim dardır, anla yüreğim dardır, anla yüreğim dardır. Dağları Gezdim yaya dağları, gezdim yaya. Bastım bulanık suya, bastım bulanık suya, bastım bulanık suya. Geç karşıma bakayım, geç karşıma bakayım, sana bir doya doya, sana bir doya doya, sana bir doya doya.